Ya hayır, benim anlamadığım şey milletin itirafından bana ne ve beni izleyenlere ne? Neyse artık yapacağız. Aa, siz burada mıydınız? Merhaba o zaman hepiniz. Hoş geldiniz. Ben neyim? Çok sinsi çıktınız siz ya. Ne ara geldiniz? Çakallar sizi. Arkanızdan konuşmaya da gelmiyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün konseptimiz takipçilerimizin itirafı. Dün hikaye attım. İtiraflarınızı atın. Bununla alakalı video çekelim diye. Sağ olsunlar çok fazla bir e, talep geldi. Çok yoğundu. Yaklaşık üç veya beş tane mesaj geldi itirafla alakalı. Biz de bunların içlerinden en iyi olanları seçtik ve elimizde itiraf kalmadı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tabii ki şaka yapıyorum. İtiraflar geldi geldi. Şu an önümde hepsi. Bu itirafları size ben değil de bizim Cansu var. Cansu. Cansu. Heh, geldi geldi. Dur, Cansu geldi. Evet Cansu, sendeyiz.
Merhabalar, Uğur Özbay'ın sevilmeyen, hatta bir o kadar yerden yere vurulan YouTube kanalına hoş geldiniz.
Evet Cansu, ilk itiraf nedir? Dinliyoruz.
Küçükken göbeğimin içindeki kirleri vücudumun tıpası zannederdim. O kirleri oradan alırsam içindeki her şeyin dışarı akacağından korkardım.
Nasıl bir gerizekalıymış bu ya? Allah Allah. Şimdi ben bunu çeksem benim vücudumdaki her şey dışarı mı akacakmış? Bunu yazan kaç yaşında acaba ya? Aa. Demek ki küçükken herkes salakmış bak. Sadece bu değil. Hepimiz salakmıştık küçükken. Enteresan. Neyse diğer itirafa gelelim.
Küçükken birinden özür dilediğim zaman Allah'ın bana bir özür vereceğini sanırdım. Sakat olacağımı düşünüp hemen özrü geri alırdım.
Aa, ya biz insanlar hepimiz aynı oksijeni soluyoruz. Ama içeride ona ne yapıyorsak ortaya böyle mazotlu bir şey çıkıyor. Mazot değil, azot. Ama çocukluk aklıyla yani mantıklı değil mi? Allah hani birisinden özür diliyorsun. Allah bana özür verir. Sakat bırakır. Bu mantıklı bir salaklık aslında. Ben bunu sevdim bak. Mantıklı bir salaklık var bunda. Diğer itirafa geçelim.
Eskiden kendim tuvalete giremezdim. Nedeni ise klozetten deniz kızı çıkacak zannediyordum. Deniz kızı çıksa çıksa senin götüne mi çıkacak?
Yani dua et de deniz erkeği çıkmasın. Deniz erkeği var mı ya? Abi düşünsene balina gibi bir şey çıkıyormuş. Gerçi o klozetten de geçmez. Öyle büyük. Öyle büyük. Devasa bir şey. Hiç görmedim gerçi ama belgesel izleyen birisiyim. Oradan biliyorum. Allah kimseyi balinayla yalnız bırakmasın. Diğer itiraf.
Küçükken babaannem vedalaşırken babama yolun açık olsun derdi. Arabayla giderken ben hep trafik lambalarına bakardım. Yeşil yanıyorsa, heh, babaannemin duası kabul oldu diye sevinirdim. Ne safmışım ya.
Aslında bu saflık değil ya. Ne bunu?
İki kelimeyi bir araya getirip cümle kurarsam sizinle beraber gerçekten güzel programlar yapacağım. Ama ama iki kelimeyi bir araya getiremiyorum ya. Ama güzelmiş bak, yeşil yanıyorsa heh, babaannemin duası kabul oldu. Ama her ışıkta kırmızıya da gelirse, düşünsene öyle bir şey olduğunu. Babaanne senin de amına koyayım deyip küfür mü edecek yani. Neyse gel bakalım.
Uğur, ben seni hiç sevmiyorum ya. Senden nefret ediyorum. Lanet.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Pislik ama bir o kadar da tatlı şerefsiz seni.
<laughs> Yerim ben seni, yerim, yerim, yerim. Amına koyayım. Sanki ben sana aşığım değil mi? Sanki ben sana tapıyorum geri zekalı. Geçen de, geçen dediğim bayağı oluyor. Instagram'dan bana bir tane sesli mesaj gelmiş. Uğur, Allah belanı versin ama seni çok seviyoruz. Yani benim takipçilerim de bir tuhaf. Hem seviyor, hem s**. Hem seviyor, hem beddua ediyor. Dilime tatlısı mıyım ama ya seversin ya sevmezsin. Ama benim takipçilerim İsveç çakısı gibi ama çok yönlü. Ne ararsan var. Ah! Neyse gelsin.
Eski sevgilimin kankası ile nişanlıyım. Ayrıca benim de kankamdı. Yakında evleniyoruz.
Kanka ayağı göt ayağı diye boşuna demiyorlar. Bugün kankasını s**, yarın seni s**ker. Ve bu kızın, bak bu kızın, bu itirafçının ben bu evleneceği insan da sabit, yani sabit çok saçma oldu, sadık kalacağını düşünmüyorum biliyor musunuz? Kesin evleneceği e, ya da evlendiği kişinin bir kankası vardır, olacaktır. Ve dolayısıyla bu bizim arkadaşımız götüm götüm o kankaya kayacak. Uğur dediği dersiniz. Evet Cansu Reis gelsin.
Bundan çok utanıyorum ama küçükken eğer bir gün babaannem ölürse sevdiğim dizilerin olmadığı bir gün ölsün istiyordum. Zaten defin işlemleri akşam yapılmıyor ki, ertesi güne sarkar yani, sıkıntı yoktu bence.
Cansu sen de geri zekalısın. Sen de mi geri zekalısın? Ölü ölmüş, ölü ölü. Ne dizisi, ne televizyon amına koyayım. Ya benim ekip de salak çıktı ya. Benim ekip de tuhaf ya. Gerçi görünmüyor kendisi ama. Neyse. Ama bu benim de aklıma geldi biliyor musunuz? Mesela maç var. Çok heyecanlı maç. Allah'ım bugün birisi ölmesin. Allah'ım bugün birisi ölmesin diye dua etmiştim ben. Demek ki ben de salakmışım ha. Vallahi hepimiz salakız şu an. Onu hissettim. Diğeri gelsin.
Havuza ve denize işemeyi çok seviyorum abi.
Ya o çok tatlı bir şey ya. Düşünsene böyle havuza giriyorsun veya denize. İlk etapta üşüyorsun ya. Alttan ya. Alttan sal. Aa, hani kuşlar ağaçlar. Ondan sonra vergisi. Çok güzel oluyor. Ama yabancı ülkelerde yeni sistem geliştirmişler. Havuzdaysan şayet işediğin yer belli bir renge bürünüyormuş. Türkiye'ye gelse havuzun kendi renginden çok işeme rengi çıkar. Bir de o suyu yutuyoruz biz. Ay, Ya biz çok iğrenç insanlarız ya. Ay. Neyse gelsin.
Öpüşmeyi çok seviyorum ama erkek arkadaşımın nefesi ölü köpek yemiş gibi kokuyor.
Ah, amına koyayım. Bu da çok, çok, çok itici bir şey bu ya. Benim de başıma gelmişti. Şimdi bir öpeyim dedim. Böyle bir yanaştım. Tamam, insan ter kokar. Terlersin falan. Hani bir deodorant, parfüm bir şekilde geçiştirirsin de nefes kokusu çok pis be. Şimdi kıza kırmadan nasıl yapacaksın onu da bilmiyorsun. Ya aşkım ben seni öpeceğim. Öpeceğim de nefesin kokuyor. Ama dua et nefesin kokuyor. Nefesin kokmasa seni öyle bir s*** diyemezsin. Şimdi naneli şeker versen yanlış anlayacak. Normal bir sakız versen yanlış anlayacak. E ne yapacağım? Aşkım gel de öpüşelim. <sighs> En fazla bunu yaparsın. Sizin de başınıza geldi mi böyle? Tam böyle manitayı öpeceğim. Diller miller devreye girecek. Ortaya bir koku böyle. Kalkmış midir lan bu? Diğeri.
Geyim ve ilk aşkım eski fen öğretmenim. Adı lazım değil. İsmi Kaan.
Vay amına vay. Bir dakika ya. Ya bu Kaan'dan ben hoşlanıyordum. Ya benim hayallerimdeki erkekti bu Kaan. Ulan Kaan senin de a**ım ya. <laughs> Yok oğlum G M değilim ya. Şaka yapıyorum. İnşallah Kaan bir izlemiyordur ha. Veya Kaan bir adında bir fen öğretmeni yoktur. Varsa şimdi bana ulaşırsa bu. Kimmiş o diye. Kimmiş o? Getir bakayım. <laughs> Hazır yokluktayken gay may her türlü kayarım ama. Deyip bana ulaşmasın bu. Eğer bana böyle mesaj gelirse bu itirafın sahibini direkt ona şutlarım. Haberiniz olsun. Bunların da çoğu yalan bence. İtiraf öyle mi olurmuş? Ya bu video çok komik olacak. Niye böyle oldu ya? Ben bu itirafları sevmedim. Vallahi sevmedim yani. Ha bu arada görünmez arkadaşımız Cansu'nun annesi ve babası bizi izliyorsa Cansu'yu da aramızda görmek istiyoruz. Neyse arkadaşlar, sizleri Allah'a emanet ediyorum. Bu videoda böyle olsun. Ne yapalım? Her videoda güleceğiz değiliz ya amına koyayım. Bu sefer de gülmeyek. Benden bir isteğiniz, bir arzunuz var mı? Yok mu? Hiç mi? Azıcık da mı? <laughs> Peki o zaman arkadaşlar, hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hadi görüşürüz.
Kanalımızda iki adet acil çıkış kapısı bulunmaktadır. Birincisi, videoyu telefondan ya da tabletten izliyorsanız sağ üst kenardaki tuşa basmanız yeterli olacaktır. Ya da daha kesin bir çözüm yolu istiyorsanız elinizdeki cihazı karşınızdaki duvara hiddetli bir şekilde savurmanız yeterli olacaktır. Masraflar tarafımızca karşılanmayacaktır.